Merhaba arkadaşlar. Bu foto albümde İstanbul Halı Müzesi'ndeyiz. Fakat bu halı müzesi bugünkü Eminönü'ndeki Sultanahmet Camii Hünkar Kasrı'ndaki halı müzesi değil. Ayasofya İmareti içerisindeydi bu önceden ve Ayasofya'nın tamamı ibadete açılınca burası kapatıldı ve Eminönü'ne Sultan Ahmet Camii Hünkar Kasrı'na taşındı bu halılar. Videonun hemen sağ üst köşesinde paylaştığım linkte de fotoğrafları çekerken aynı zamanda kayda aldığım videoyu da izleyebilirsiniz. Dünyanın en zengin halı koleksiyonlarından birine sahip olan Vakıflar Halı Müzesi koleksiyonunda eski bir İslam geleneğiyle cami ve mescitlere bağışlanan tarihi ve sanatsal değere sahip halılar yer alıyor. Halı ve kilim bağışları vakfeden ya da ölen kişinin sevap kazanması için yapılan dini, dini amaçlı bağışlardır. Özellikle camiler için dokunan bu halılar zerafet, estetik ve sanatsal özellikleriyle de ayrı bir değer taşıyordu. 14. yüzyıldan 20. yüzyıla kadar kendi yörelerine özgü desenler ile Anadolu'nun çeşitli dokuma merkezlerinde dokunan halı ve halı seccadeler, İran ve Kafkas halıları müze koleksiyonunda yer alan eserlerdir. Bu koleksiyonun en nadide eserlerinden seçilen halı ve seccade örnekleri kronolojik sırayla ve yöresel desen gruplarına göre müzede sergilenmektedir. Beylikler dönemi, erken ve klasik Osmanlı dönemi Anadolu halıları, Osmanlı dönemi Orta ve Doğu Anadolu halı ve halı seccadeler, Osmanlı dönemi büyük boyutlu Uşak halıları, saf halı seccadeler bu videoda ve videonun sağ üst köşesinde paylaştığım linkte göreceğiniz eserlerdir.